Videoya geçmeden önce daha çok içerik gelmesi için beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Gece İstanbul surlarının önünde binlerce asker bekliyordu. Karşılarında yüzyıllardır aşılamayan bir şehir vardı. Konstantinopolis. Genç bir padişah çadırında haritaların başında düşünüyordu. Adı Fatih Sultan Mehmet. Ya yirmi bir yaşında tarihe geçecek ya da unutulup gidecekti. Bizans'ın en büyük güvencesi neydi biliyor musun? Haliç girişine dev bir zincir çekmişlerdi. Osmanlı donanması içeri giremiyordu. Denizden saldırı imkansız gibiydi. Komutanlar umutsuzdu. Padişahım, gemiler geçemez dediler. Fatih sustu. Sonra tarihe kazınan o cümleyi kurdu, olmadı karadan yürütürüz. Herkes bunun bir mecaz olduğunu sandı ama değildi. Gece boyunca ormanlardan ağaçlar kesildi. Kızaklar hazırlandı, toprak yağlandı. Yollar kayganlaştırıldı ve o gece dünya tarihinde eşi benzeri olmayan bir şey oldu. Osmanlı gemileri Beşiktaş sırtlarından kaydırılarak karadan Haliç'e indirildi. Sabah olduğunda Bizanslılar surlara çıktı ve gözlerine inanamadılar. Dün denizde olmayan gemiler bugün Haliç'in içindeydi. Şehir artık sadece karadan değil, denizden de kuşatılmıştı. O anı anladılar. Bu genç padişah sıradan biri değildi ve kısa süre sonra yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte çağ kapandı. Çağ açıldı, gemiler sadece karadan yürütülmedi. Tarihte o gün başka bir yöne yürüdü.